Merhaba arkadaşlar, Sıkman Oyunda kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar yine. Uzun zamandır video atmıyorum. <sighs> Uzun zamandır hiç video gelmiyor. Duello var mı? Duello çok güzel. Uf, Dynamite'la ben Duello'da bir kasarım. 50 rank bu arada arkadaşlar. 888 kupaya düştüm mal gibi. <coughs> Zor yani. Oli'nin yerine başka karakter alsam diyeceğim de Oli de ya boşver ya. İyi karakter Oli. Oli. Bu arada arkadaşlar Oli'yi açtınız mı yorumlara yazın. Yeni bir karakter. Aha ben şimdi burada alıyor oturtturup bana sokup sokup çıkartacaklar. Çünkü Piper var. Piper uzaktan beni şak şak turizm doldu. AFK? AFK sandım da o kadar uzağa atamaz bu. Ama neyse canım hayvan gibi. Ben ona yaklaşırım yavaş yavaş. Ha. Mesela öldü şimdi o. Oha oha öl lan. Öl lan. Öl. Tamam. Şimdi Melodi'de sıra. Hala Oli'deyiz. Oha lan ultinin dolmasına bir gıdım var. Ya sen ultinle ne yapacaksın ya? Al. Ne yapacaksın o ultinle? Seni mal ederim bak böyle. Hello say, say, say. Arkadaşlar önceki videomlarda hiç oynadığımı hatırlamıyorum. O yüzden öyle dedim. Hiç bakmıyorum. Sıkıntı değil yani. Ha, hadi bir öldürsen beni. Oo çok kolaydı. Es çerez minus protest sentes. Dynamite'la da Oli'yle de kasarız biz böyle arkadaşlar. Güzel. İkinci maç. Bence ikinciyi Oli'ye alalım. Birinciyi kolda alalım. Çünkü Oli biraz yakın mesafemsi gibi bir şey. Ne? Oo ben de Penny sandım lan ben onu. Ben kör müyüm ama? Deli. Şimdi sırası değil. Video çekiyorum ama. Şimdi sırası hiç değil. Kesin Bs oynamak içindir. De neyse. Yani Brawl Stars oynadığım oyun. Bilmeyenler. O Allah'ın rahmetine kavuştu.
Buradan gidemiyoruz. Colt mu? Aa salak. Ya bir isabet ettir artık. Ben bile bıktım. Bak isabet ettir. Tövbe, isabet ettirme oranı %0. Lan oğlum yarım ekmek. Bak bilerek vurmuyorum ya. Öl ya. Lan. Lan oğlum. Lan. Lan öl. Hayır. Mecbur kalkanı basacağım. Yok. Ben malım. Arkadaşlar ben ta girzik. Neyse. O kadar da benim isabetim daha iyi ama. Benim isabetim daha iyi. Benim isabetim daha iyi Colt'la arkadaşlar. Byron mı? Colt daha iyi. Es, çerez, mayonez, protestantes. Ama bu da zehirliyor hayvan ya. Hop bu kadar basit. Güzel yani yendik. Dynamite'la böyle kasarsak güzel bir iş çıkaracağız. Ender çıktı. 10 kupayı da cepte 10 kupa. Dynamite 894 oldu. Böyle 3-3 artarak gidecek arkadaşlar. Bakıyorum, gidiyorum. Sonra videoyu kapatırım, arkadaşımı ararım. Belki mevzu olmuştur, bir şey olmuştur. Şaka yapıyorum, şaka. Ne mevzu? Ben şöyle şeylere kalkışmam da Kenji. Kenji var. Kenji mal etsek daha mantıklı. Ha gel yiyorsa, yiyorsa kes. Bebe. Kaşınıyor. Çok kaşınıyor. Oha ya, oha ya. 2000 saatte vuruyor da ya. Heh, şimdi gel lan. Şimdi gel lan. Yiyorsa şimdi gel. Benim Colt'ta isabet oranım %100. Şuna bakın arkadaşlar. Ama ha, oraya kaçarsın hemen. Başka kim var? Edgar'ye. Edgar'ye üstümüze atlarsa çok kötü olur Edgar'ye. O yüzden hemen öldürmemiz lazım. Edgar senin ben. Anam da oynamakla şimdi. Mang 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 deala olmadı. Şimdi ben buna göstereceğim. Üstüme atlamanın ne suç olduğunu. Oo! Kalkan varken öldürdüm. Olmaz böyle şey, yoksa rüya mı? Tam mutlu oldum derken geldim gittim belamı. Bu Leon görünmez olsun var ya.
Hadi ben bomba. Hadi bomba ke. Basitti. Kaç dakika olmuş bir bakalım. 11 kupada çıktı. Kaç dakika olmuş? 6 dakika olmuş. Bitiririm ya. Bu video kısa olsun. Vallahi kısa olsun. Son maç olsun. Bizim olsun. Hiç yenilmedik bu arada. Güzel gidiyor. Son maç olsun arkadaşlar. Bizim olsun. Karşıda Stu, Piper ve Meg var. Meg bizi var ya yağlı ya, neyse. Arkadaşlar ya. Bak seni yağlı yağlı oturttururum ha. Kalkan var, bana hiçbir şey yapamazsın. <laughs> Barışı bili Bob. Gel lan. Yiyorsa gel lan. Colt Pro'suyum ben burada. Colt, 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 Colt. Lan oğlum yarım ekmek 1 lira. Ya ben mal mıyım ya? Ya. Gel lan Dynamike gel lan. Dynamike gel. Hadi. Monk. Yoksa Dyna gel. Korkuyor işte, bakın arkadaşlar kaçıyor. Arkadaşlar kaçıyor işte ya. Öldü. Şimdi Piper bana iki vuruşta beni şak şak turizmler. O yüzden dikkatli olmamız lazım. İki vuruşta ben Piper'a yem olabilirim. Dedim arkadaşlar, iki vuruşta yem oldum ben Piper'a. Piper ne ya? Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Bye bye.